Çabalayanlar asla başarısız olmaz, değil mi? Ama sen oldun. İşte. Demek ki pek öyle değilmiş. Ne düşünüyorsun şimdi? Nasıl bir kız bu? Sürekli bana çarpıp duruyor. Ama itiraf etmeliyim ki Juhi ve Manas hayatını cehenneme çevirmiş olsa da hala pes etmedi. Elinden geleni yapıyor. Takdire şayan gerçekten.
Çocuklara öğretmenlik yapma girişimimde başarısız olmam gerçekten çok kötü. Bay Zalim deli olduğumu düşünüyordur hala. Amcam da tıpkı bunun gibi horlardı.
Amcan da yetti artık. Beni şu amcanla karşılaştırmayı da bırak. Şimdi ışıkları söndür. Kulağına pamuk tak ve uyu.
O kadar korkunç bir adam ki sürekli bana hırlıyor. Işıkları kapatayım. Yoksa yine bana bağırmaya başlayacak.
Aa, telefonu Manas'a vermeyi unutmuşum. En iyisi gidip vereyim hemen.
Yukarı çık, yukarı çık. Ah hadi ama. Hadi. Vur ona. Vur ona hadi. Yaşasın, yeni aşamaya geçtim. Hadi zıpla hadi.
Abla ben de telefonla oynamak istiyorum.
Kendi telefonunla oynasana.
Telefonum yanımda değil ki.
Neden? Telefonun nerede?
Sende kalabilir. Hem nasıl kullanılacağını ve oyun oynamayı öğrenebilirsin böylece. Eğer ablama telefonumu o kadına verdiğimi söylersem bana çok kızabilir.
Söylesene nerede?
Bugün onunla oynarken şu odada bıraktım galiba.
Tamam, ben gidip alırım hemen. Sen burada dur. Ben hemen gidip alıyorum, tamam mı Manas?
İyi ki hemen fark ettim bunu. Yoksa Bay Zalim bana bağırırdı. Dün olan şey bugün de oluyor. Bay Om yine Suda'nın odasından çıkıyor. Yine dün olduğu gibi biri Suda'nın odasına girecek. Bu kesin. Burada çok yanlış bir şeyler oluyor ama Suda neden bunu benden saklıyor? Sürekli bana yalanlar söylüyor. Ne olmuş ikisi aynı ayakkabıyı giyiyorsa? Sonuçta dış görünüşleri bambaşka. Bir şeyler dönüyor. Bundan eminim. Ve bunu öğrenmem gerek. Yüce Tanrım, bunu nasıl öğreneceğim? Manas bana telefona video kaydetmeyi öğretmişti. Bunun videosunu çekmeliyim. Sonra da Suda bana gerçeği söylemek zorunda kalacak. Bu kanıtla beraber işin aslını öğrenebileceğim. Artık gerçeği benden saklayamayacak. Şimdi Suda'nın odasına başka bir adamın girdiğine dair kanıtım var. Bir daha bana yalan söylerse bu videoyu ona gösterebilirim. Gerçekleri itiraf etmek zorunda kalacak.
Suda'nın odasına giren üçüncü kişi de kim? Aman Tanrım, neler oluyor burada? Tanrım, ne yapacağım? Dünkü gibi kapıyı çalıp kontrol mü etsem acaba?
Suda, o kim?
Hayır, böyle olmaz. Suda'yı o şekilde bırakamam. Ya ona bir şey olursa? Yani Suda'nın Om'un kardeşiyle bir bağ var sanmıştım. Ama gerçek bambaşka bir şey. Aman Tanrım, buna izin veremem. Suda'yı bu cehennemden çıkaracağım. Ama nasıl? Onu nasıl kurtaracağım? Ana şalteri kapatayım. Tüm ışıklar söndüğünde herkes odalarından çıkar. Suda'nın odasındaki her kimse o da çıkar. Hadi Purvi, git de şu şalteri indir hemen.
Ah, ışıklar neden gitti? Priti, git kontrol et hemen. Biri gidip jeneratörü çalıştırsın. Sigortayı da kontrol edin önce. Hadi çabuk olun, ne bekliyorsunuz?
Işıklara ne oldu?
Şunlara bağırsana, duymuyorlar.
Debu, hepiniz uyansınız. Işıklar gitti Debu. Tamam.
Seni de duymuyorlar. İn aşağı söyle hadi.
Tamam.
Ah kusura bakma kızım, ışıklar gitti. Normalde hiç olmaz. Ama jeneratör çalışır şimdi.
Ben gidip ışıklar için birini çağıracaktım da hemen. Suda'nın kayınvalidesi çok korkutucu. Ona bakınca bile korkuyorum. Acaba Kalo teyze gelininin başına gelenlerden haberdar mı?
Tanrım, az önce sanki arkamdan biri geçti. Nedense öyle hissettim birden. Bu Tanrım, niye hep bu kapının yanında oluyor bunlar? Artık bir kanıtım olduğuna göre de Suda'dan gerçeği öğrenmem gerek. Artık elimde bir kanıt var. Muhtarla konuşurken bir dayanağım olacak. Ama öncesinde Suda ile konuşup gerçeği öğrenmeliyim. Sonra da gidip muhtarla konuşurum.
Kontrol ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Her şeyi telefonda anlatırım.
Neden doktorunuzu aradınız? Bir şey mi oldu?
Manas'ın ateşi çıktı, o yüzden aradım.
Siz hiç merak etmeyin. Ben yakından ilgilenirim.
Çok endişeleniyorum. Bir lokma bile yemedi. Aç karnına ilaç nasıl içecek şimdi? Bir şeyler yap. Manas'ı bir şeyler yemeye ikna et. Sonra da ilacını içir. Ben de ona zerdeçallı süt göndereceğim.
Siz hiç merak etmeyin. Ben ona bir şeyler yedirip ilacını içiririm.
Hemen gönderiyorum.
Tamam.
Her kimsen lütfen git. O acı ilacı içmek istemiyorum.
Burada bir fil ve bir gergedan varmış. Söyle bakalım, bu filin mi yoksa gergedanın mı sesi?
Filin sesi.
Peki, o zaman ben fil ve sen de gergedansın. Hadi Bay Gergedan, koca ağzını aç lütfen.
Aa,
Hayır, hayır, hayır. Bu kadar az değil, daha çok aç lütfen. Böyle kocaman. Kocaman aç. Kapat. Hayır, hayır, hayır. Bir gergedanın ağzına ne konursa yemesi gerektiği söylenir, bilmiyor musun? Çıkarma, tamam mı? İlacı yutman lazım. Al. Vay canına. Bay Gergedan ne kadar da cesurmuş. İlacı hemen de yuttun.
daha büyük ilaçları bile yutabilirim.
Hayır, yalan söyleme, yapamazsın.
Hayır, yapabilirim.
Öyle mi? O zaman bakalım bunu yutabilecek misin? Hadi al bakalım. Vay canına. Bay Gergedan ne kadar da akıllıymış. Görünüşe göre fil ve gergedan güzel bir ekip olacak. Akıllı ve güçlü oldukları için. Öyle değil mi? Ha? Aferin sana.
Kardeşimle bu kadar kolay arkadaş olabileceğini mi sanıyorsun? Asla. Buna izin vermem. Hayır, hayır, asla.
Gerçekten haklıymış. Çabalayanlar asla başarısız olmaz. Çabaları meyvesini verdi. Manas onunla arkadaş oldu. Bakalım Cuhi bunlara karşılık ne yapacak?
Ah. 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 Ah.
Vay canına, yeni bir kelebek gelmiş.
Kimsiniz? Ah, hayır. Hayır. Bırakın beni. Hayır, bırakın. Ah!
Tamam, şimdi Bay Gergedan için uyku zamanı.
Hanımefendi, bunu gönderdiler.
Tamam. Gel. Bay Gergedan hemen sütünü bitirmeli, tamam mı? <laughs> Çünkü Bay Gergedan'ın artık bir bıyığı var.
Neden gülüyorsun?
Göstereyim mi? Gel. Gel buraya. İşte bak. Bay Gergedan'ın bıyığını görüyor musun?
Seni sonra arayacağım.
Aa!
Juhi, ne yaptın sen ha? Konuş, yoksa tokadı yersin.
Hayır, bırakın onu lütfen.
Sen karışma. Kendini akıllı sanıyor. Onu idare edebilecek biri bile yok. Onu sen bile idare edemezsin. Kulağını aç dinle. Eğer birine zarar verirsen işte o zaman cezaya hazır ol. Ve cezan da şu olacak. Tam bir hafta boyunca evde kalacaksın. Ne televizyon olacak ne de dışarıda oynayabileceksin. Anladın mı? Git şimdi. Sen de ayağını yıkayıp benim için hazırladığın o merhemden sür. Benim yaramı iyileştirecekti, kendi yaralandı.
Suda, sen ne oldu? Yani çok çok gergin gibisin. Her şey yolunda mı Suda?
Purvi, ben seninle önemli bir şey hakkında konuşmalıyım. Hemen şimdi.
Tamam Suda, önce bir sakin ol. Benimle ne konuşacağını biliyorum. Başın belada. Bunun farkındayım Suda. Benden saklıyordun ama korkmana gerek yok. Ben yanındayım. Sakın korkma. Hem ayrıca artık bir kanıtım da var. Dur, bekle. Şuna bak. Dün gece her şeyi kaydettim ben. Bunun anlamı şu oluyor Suda.
Suda. Suda.
Evet Purvi. Bu doğru. Ben anlaşmalı evliliğimden beri bu tarz şeylerle baş etmek zorunda kalıyorum hep. Evet. Purvi, kendimi bir insan gibi değil, bir köleymiş gibi hissediyorum. Bıktım artık. Beni canları istediği gibi kullanıyorlar. Bununla baş edemiyorum Purvi.
Suda sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Bak biliyor musun? Om ve Om'un üç kardeşi bana...
Endişelenme lütfen Suda. Sakin ol. Ağlama lütfen. Sakin ol.
Artık dayanamıyorum Purvi, dayanamıyorum onlara.
Suda. Suda. Suda.
<laughs> Purvi, evden kaçmayı bile denedim. Ama o kadına yakalandım Purvi.
Kaçmana gerek yok Suda. Ben yanındayım. Korkma sakın. Yanındayım.
Purvi, söyler misin ben kimseye zarar vermedim. Peki neden? Neden bunlar benim başıma geliyor?
Hayır. Hayır.
Neden Purvi, neden?
Hayır Suda. Suda. Suda hayır. Korkma lütfen. Bunları benden neden sakladın? O gün geldiğimde bana her şeyi açıklasaydın. O zaman belki sana yardım edebilirdim. Neden bunu benden saklama gereği duydun? Suda anlamıyorum. Neden? Neden böyle bir şey yaptın?
Purvi, ben gerçekten çok korkmuştum ve kayınvalidem beni ölümle tehdit etti. Eğer birine gerçeği açıklasaydım beni öldürecekti. Korktum ve ben de söyleyemedim.
Hayır korkma.
Lütfen Allah Purvi, yaşamak istemiyorum. Ölmek istiyorum Purvi, lütfen yardım et.
Hayır. Suda. Suda hayır korkma. Merak etme. Bugün gidip muhtarla her şeyi konuşacağım. Endişelenme. Kesin o bu konuyu bir şekilde çözer. Ben her zaman yanındayım. Sen sadece sakin ol, tamam mı? Hemen gidip konuşacağım. Biraz daha dayan. Kurtulacaksın onlardan.
Hayır, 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 daha fazla dayanamam. Gitmek istiyorum. Lütfen şimdi konuş hadi lütfen.
Suda.
Lütfen Purvi, lütfen.
Suda dur. Suda şu an evde değil. Muhtar şu an köy meclisine gitti. Merak etme. Döner dönmez onunla bu konuyu konuşacağım.
Hayır, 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 hayır Purvi. Ben yaşamak istiyorum. Eğer Om ve kardeşleri bunu öğrenirse Purvi, beni kesin öldürecekler. Hayır, hayır, hayır. Onunla şimdi konuşmalıyız. Purvi, biz de meclise gitsek olmaz mı? Ne dersin ha?
Tamam, olur. Haklısın. Oraya gidip bizim gibi bütün kadınların hakkını korumamız gerekiyor Suda. En iyisi hemen gidip konuşalım muhtarla. Hem herkesin bu yaşananları bilmesi gerekir. O iğrenç insanların hemen cezalandırılması gerek. Bekleyemeyiz Suda. Hadi, hadi hemen gidip bu konuyu konuşuyoruz Suda, hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.